Sizce saçlarımı bu hale nasıl ve neden getirdim? Saç diplerimi boyarken uçlarımın yıpranmasını engellemek için saçlarımı lastik tokalarla tek tek boyayacağım kadar miktarlarda ayırıyorum. Ardından saç uçlarıma doğal yağlardan oluşan işte bu karışımımı uyguluyorum. Her bir tutamı tek tek yağladıktan sonra alüminyum folyoyla güzelce sarıyorum ve alt kısmını kıvırarak kapatıyorum. Saç diplerimizi boyarken her ne kadar saç uçlarımıza boya değdirmek istemesek de bizim elimizde olmayan şekilde illa bir yerlere diplerimize sürdüğümüz boya bulaşıyor. Tüm tutamları yağlayıp ardından alüminyum folyo ile sardıktan sonra saçlarımız bu hale geliyor. Böylece boyama esnasında saç diplerinden saç uçlarına boya bulaşmasını engellemiş oluyoruz.